Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün yapımı kolay bir o kadar da gösterişli olan güzel bir iğne oyası modelinin yapımını birlikte yaparak paylaşacağım inşallah arkadaşlarım. Modelimiz için evde bulunan iplerimizden Oyalı'nın yeşil olan yedi yüz yirmi sekiz numara olan ipinden ve yine suni ipek görünümlü olan, yine bunlar da arkadaşlar farklı markalarda e, suni ipeklerden, Ören Bayan'ın yine e, bunlar gibi iplerden, eğer ip katları birbirine tutuyorsa bunlardan da kullanabilirsiniz veya diğer oya masralarından da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu iğne oyası ipliği bu şekilde arkadaşlarım, iplerimizin renklerini bu ayarladım. Sizler hangi renklerde çalışacaksanız o renklerden kullanabilirsiniz. Arkadaşlar yapımımıza geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan beğeni yorum yaparsanız kanalımıza destek olmak için bizim için çok değerli ve kıymetli, memnun olurum arkadaşlarım. Abonelik ücretsizdir. Buyurun inşallah yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar ben model çalışıyorum. Bazen örtülerde, bazen de bu şekilde daha kısa olan örnek bezlerinde çalışarak sizlere göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın çıtı pıtı, sıralı ve bir o kadar da gösterişli yemenilerde, namaz örtülerinde, peçete kenarlarında, havlu kenarlarında, küçük havlulara da olabilir arkadaşlar bu model. Yapabileceğiniz güzel bir oya modeli. Yapımı da bir o kadar kolay arkadaşlar. Ben modelimizi başlamıştım, ilerlettim. Bir kısmında da sizlere göstermeye çalışacağım inşallah arkadaşlar. Bakın diğer taraftan baktığımızda bu şekilde. Yeni öğrenen arkadaşlarım, sizler de bu modeli rahatlıkla yapabilirsiniz. İnanın çok kolay ve gösterişli bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlarım burada başlıyoruz inşallah. Kuyumcu kafesi modelimizi zürafanın üzerine yapıyoruz. Ben burada kaldığım yerden devam ediyorum. Hemen yan tarafındaki zürafamızın içine batıyorum. Tekrar batmış olduğum zürafamızın içine geri dönerek Düğümümüzü atıyoruz. Tekrar bir sonraki zürafamıza inerken arkadaşlar ipimizde biraz uzunluk bırakarak düğümümüzü atıyoruz. Bu modelimizin üzerine birçok iğne oyası yapabilirsiniz. Sadece bu modeli yaparken de yine renkli ve beyaz olan örtülerde de yine çok kibar ve güzel duran bir model. Düğümümüzü attık. Aynı şekilde yapmış olduğumuz zürafaya geri dönüyoruz. Tekrar bir sonraki zürafamıza batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz ilerleterek devam ediyoruz. Ben sizlerin çok değerli vakitlerini almamak için biraz ilerlettim ve burada bitireceğim inşallah arkadaşlar. İkinci sıramızı, diğer renklerimizi bakın bir tanesine koyuyoruz renklerden, bir tanesine koymuyoruz. Burada arada inmiş olduğumuz yeşilimizi yapmak için diğer renklerimizden alıp oyamızın yapımına devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tanesine pırpır modelimizi yaptık. Aradaki zürafalı birine yapmıyoruz, diğerine yapıyoruz. Yeşillerin tepelerinin birine batıyoruz, birine batmadan yapıyoruz arkadaşlar. Burada bakın ipimden bir miktar boş bırakıyorum burada. Bu şekilde tutuyorum.
Düğümümü buraya sabitliyorum arkadaşlar. Bakın ipimiz diğer tarafta. Bunu arada bırakıyorum. Hem yapmış olduğumuz pırpırlarımız daha güzel olacaktır. Hem de diğer tarafta tekrar e, bu tarafta da kesme ip kalmayacaktır. Bu şekilde boyunu parmağımla ayarlıyorum elimde. Bir tane yaptık pırpırımızı. Tekrar ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Bir tane de üçüncü pırpırımızı yaparak burada kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bir tane de açık renk olandan tekrar yapalım. Arada yeşil yapmış olduğumuz sıramızda buradaki bir tanesini boş bırakıyoruz, birine yapıyoruz, bir tanesini tekrar boş bırakıyoruz. Aradaki üste gittiğimiz yeşillerin düğümlerini burada bağlamak için arkadaşlar yine ipimizi düğüm yaparak buraya sabitliyoruz. Burada bakın ip arada kalıyor. Biraz daha kısa da bırakabiliriz arkadaşlar. Arada bıraktığımız ipi. Bakın burada da bir tane yine boşluk bırakıyoruz. Tekrar bir sonrakine çiçeğimizi çalışıyoruz arkadaşlar. Bir tane de daha koyu olan pembesinden yaparak bir üst sırasında devam ediyoruz.
Arkadaşlarım altta zürafamızın üzerine e, kuyumcu kafesi dediğimiz modelimizi yaptık. Bir üst sırada üç tane pırpır yaparak bir tanesini yaptık, bir tanesini boş bıraktık. Burada bir sonraki sırada yeşil ipimize yine takıyoruz. Bakın bu araya düğümümüzü atıyoruz. Boş alana atıp burada bir tane küçük zürafamızı yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar bunun boyunu ayarlıyoruz. Yapmış olduğumuz pırpırımızın tam ortasında biraz bolluk bırakarak bakın düğümümüzü atıyoruz. Tekrar burada araya batıyoruz. Bir tane de pırpır yaparak arkadaşlar buradaki pırpırımızı yaptık. Tepesine batıyoruz. Biraz e, sıkı olmuştu. Tekrar buradan başlatıp sizlere göstermek istedim. Biraz daha bol bırakıyoruz ipimizi. Araya battıktan sonra buradaki boşluk olan kısmı bir tane pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar boş olan yere ipimizi boyunu ayarlayarak düğümümüzü attık. Burada arada bir tane küçük pırpır bırakıyoruz yeşil ipimizden. Burada arkadaşlar yaparken biraz ipimizi bol tutalım. Düğümümüzü atıyoruz. Bakın bu araya iğnemi koyarak tepesine düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Geriye dönmüştük. Burada arada bir boşluk oldu. Buraya da yine bir tane pırpırımızı yapıyoruz.
İpimizin boyunu ayarlayıp tekrar bir sonraki e, pırpır olmayan alttaki yeşil olan kısma batıyoruz arkadaşlar. Tekrar bu tarafta biraz daha ipimizi bol bırakalım. Tekrar bu araya batacağımız için çekme yapmasın. Evet arkadaşlar. Örtülerde daha da şık ve güzel görünecektir arkadaşlarım. Bazen örtülerde çalışmalarımızı da gösteriyorum. Ee, bazen bu şekilde göstermeye çalışıyorum. Hangisi denk gelirse. Beyaz tülbent, yazma ve namaz örtülerinde çok kibar duracak şık bir model oluyor arkadaşlar. Bakın ütülenmeden bile ütülü gibi duruyor oyamız. Ütülerken de sabunlu bezle, beyaz kalıp sabun kullanıyorum genelde ben arkadaşlar. Ondan e, üzerine beyaz tülbent koyarak ütülediğinizde bozulma yapmayacaktır ama düğümlerimizi sıkı çektiğimizde yine e, oyalarımızda bozulma olmaz arkadaşlar, o şekilde ütülemesek bile. Arkadaşlarım inşallah sizler de bu modelimizi beğenmişsinizdir. Birçok iğne oyası, örgü ve diğer mutfak paylaşımlarımız kanalımızda var ve yüklenmeye de devam ediyor. Sizler de inşallah ziyaret ederek farklı videolarımıza bakarak ve abone olursanız memnun olurum arkadaşlarım. Bizleri Elemeklerim on altı Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Başka videolarımıza görüşmek üzere inşallah.